Yoksulların Ölümü. Yazan George Orwell. Seslendiren Burak Aşkın. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuzdu. Paris'in on beşinci bölgesindeki bir hastanede birkaç hafta yatmıştım. Hasta kabul bölümünde benim gibilere her zaman yaptıkları gibi işkenceli bir sorguya tutulmuş ve hastaneye kabul edilmek için yirmi dakika boyunca o kıyamet sorularına maruz kalmıştım. Günün birinde siz de Latin dilinin egemen olduğu ülkelerden birinde form doldurma eziyetine katlandıysanız ne demek istediğimi iyi anlarsınız. Şu Fransızların santigrat yerine kullandıkları römur denilen acayip sistemi santigrata çevirmeyi başarmıştım. Ona göre ateşimin yaklaşık otuz dokuz buçuk derece olduğunu çıkartıyordum. Ve bana ecel terleri döktüren bu sorgulamanın bitmesine yakın ayakta duracak halim kalmamıştı. Hemen ardımda hazin kaderlerine razı olan bir yığın insan rengarenk fularlardan bozma çantalarıyla sırada bekliyorlardı. Polis sorgulamasına benzeyen hasta kabul işlemi nihayet bitti. Şimdi sırada banyo vardı. Anlaşılan bu aynı hapishane ya da bakım evlerinde olduğu gibi yeni gelenler için yapılan kati bir uygulamaydı. Tüm kıyafetlerim alındı ve beni on iki santimlik sıcak suyun altında bir süre titreye titreye oturttular. Sonrasında birileri bana keten bir gecelik ve tüylü kumaştan bir sabahlık verdi. Bana söylediklerine göre ayağıma uyacak bir terlik yokmuş. Mecburen ayakkabılarımı istemeye istemeye ayağıma geçirdiler. Büyük bir bahçeye çıkarttılar. Aylardan Şubat'tı ve zatürreydim. Meğer gideceğimiz koğuş iki yüz metre uzaktaymış. Dahası oraya ulaşmak için bu koca bahçeyi yürüyerek geçmemiz gerekiyormuş. Hastalardan biri önümde sokak lambasına takılıp tökezledi. Çakıl patikanın zemini buz tutmuştu ve rüzgar geceliğimi çıplak baldırlarıma yapıştırıyordu. Koğuşa girdiğimizde gecenin geç saatlerine kadar kaynağını algılamayı başaramadığım garip bir tanıdıklık hissinin farkına vardım. Uzun, basık tavanlı, kötü aydınlatılmış, mırıldanan seslerle dolu ve birbirine şaşırtıcı derecede yakın üç yatak sırasından oluşan bir odaydı. Pis ama şekerli bir dışkı kokusu vardı. Yatağa yattığımda hemen hemen karşımda duran bir yatakta yuvarlak omuz başları, saman sarısı saçları olan ufak tefek bir adamın oturduğunu ve bir doktorla öğrencinin adama garip bir tedavi uyguladığını gördüm. Önce doktor siyah torbasından şarap kadehine benzeyen bir düzine küçük bardak çıkardı. Sonra öğrenci havayı tüketmek için her bardağın içinde bir kibrit yaktı. Ardından bardaklar adamın sırtına ya da göğsüne yapışıverdi ve vakum kocaman, sarı, su toplamış kabarcıklar oluşturdu.
Ancak bir süre sonra ne yaptıklarının farkına varabildim. Bardak çekmek adı verilen eski tıp dersi kitaplarında rastlayabileceğiniz ancak o zamana kadar atlara uygulanan bir şey olarak hayal meyal anımsadığım bir tedavi yöntemiydi. Dışarıdaki soğuk hava muhtemelen ateşimi düşürmüştü ve bu barbarca tedaviyi kayıtsızca, hatta biraz eğlenerek izliyordum. Ancak hemen sonra doktorla öğrenci yatağıma gelerek beni dikleştirdiler ve tek kelime bile etmeden hiçbir şekilde sterilize etmedikleri aynı bardak setini bende kullanmaya başladılar. Dile getirdiğim cılız itiraz, bir hayvan olsaydım daha az karşılık bulamazdı. İki adamın benimle ilgilenişlerinin sıradanlığı beni oldukça etkilemişti. Daha önce hiçbir hastanenin halk koğuşunda bulunmamıştım ve bu konuşmaksızın ya da insani anlamda hiçbir şekilde farkına varmaksızın insanı tedavi eden doktorlarla ilk deneyimimdi. Ben de yalnızca altı bardak kullandılar. Ancak bunu yaptıktan sonra su toplamış kabarcıkları kazıyıp tekrar bardaklara yöneldiler. Bardakların her biri bir tatlı kaşığına yakın koyu renkli kan toplamıştı. Bana yaptıklarından korkmuş, aşağılanmış ve tiksinmiş bir şekilde tekrar yattığımda en azından beni artık rahat bırakacaklarını düşündüm. Ama hiç de öyle olmadı. Uygulanacak bir tedavi daha vardı. Anlaşılan hardal lapası da aynı sıcak banyo gibi rutin bir uygulamaydı. İki pasaklı hemşire hazırda tuttukları lapayı göğsüme deli gömleği giydirir gibi iyice yedirdiler. O sırada koğuşta gömlek pantolon dolaşan adamlar yarı sempatik bir sırıtmayla yatağımın etrafında toplaşmaya başladı. Sonradan hardal lapası tedavisi uygulanan hastaları izlemenin koğuşta en sevilen zaman geçirme yöntemlerinden biri olduğunu öğrenecektim. Bu yöntem on beş dakika boyunca uygulanıyordu ve sürülen siz değilseniz kesinlikle epey eğlenceliydi. İlk beş dakika boyunca sert ama dayanılabilecek bir ağrı oluyor, ikinci beş dakikada bu dayanma hissi buhar olup uçuyor, ancak sırtınızla bütünleştiğinden lapayı söküp atamıyordunuz. Son beş dakikada ise bir tür uyuşma geliverdiğini fark ettim. Lapa söküldükten sonra kafamın altına buz dolu, su geçirmez bir yastık dayadılar ve kendi haline bırakıldım. Uyumadım ve kesinlikle biliyorum ki bu hayatımda bir dakika bile uyumadığım yegane geceydi. Daha doğrusu yatakta geçirmeme rağmen uyumadığım yegane geceydi. O hastanede geçirdiğim ilk bir saat boyunca bir dizi farklı ve tutarsız tedavi görmüştüm. Ancak bu durum yanıltıcıydı. Zira ilginç ve öğretici bir hastalığınız olmadığı sürece iyi ya da kötü genelde çok az tedavi görüyordunuz. Sabah beşte hemşireler geldi. Hastaları uyandırıp ateşlerini ölçtülerse de kimseyi yıkamadılar. Eğer yeterince iyi durumdaysanız kendi kendinizi yıkıyordunuz. Aksi halde yürüyebilen hastalardan birinin insafına kalmıştınız.
La casserole yani tencere lakabı takılmış olan ölesiye iğrenç lazımlıkları ve ördekleri taşıyan da yine genellikle hastalar oluyordu. Saat sekizde ordu usulü la soupe adı verilen kahvaltı geldi. Çorbaydı bu. Ama içinde sümüğümsü iri ekmek parçaları yüzen su kıvamında bir sebze çorbası. Günün ilerleyen saatlerinde uzun boylu, heybetli, kara sakallı doktor, peşi sıra yürüyen bir stajyer ve bir grup öğrenciyle birlikte viziteye çıktı. Ama koğuşta altı kişiydik ve başka koğuşlarla da ilgilenmesi gerektiği açıktı. Her gün kimi zaman yalvaran çığlıklar eşliğinde yanından geçtiği bir sürü yatak vardı. Öte yandan eğer öğrencilerin tanımak istedikleri bir hastalığınız varsa epey ilgi görüyordunuz. Bronşlarımdaki örnek olacak hırıltıyla bazen benim önümde bir düzine kadar öğrencinin göğsümü dinlemek için sıraya girdiği oluyordu. Çok acayip bir histi. Acayipti. Çünkü mesleklerini öğrenmekteki aşırı isteklilikleri hastaların insan olduğunu algılamakta başarısız olmalarıyla birleşiyordu. Karşılaştırmak garip kaçacak ama kimi zaman genç bir öğrenci sizi ellemek için öne çıktığında heyecandan o kadar gergin olurdu ki pahalı bir makineyi nihayet eline geçirebilmiş bir oğlana benzerdi. Ve sırtınıza dayanan kulaklar, genç adamların, kızların, zencilerin kulakları birbirini izler, parmak uçları ağırbaşlı bir biçimde ancak acemice sırtınıza dokunurken öğrencilerin bir tanesi olsun tek kelime muhabbet etmeyecek ya da doğrudan yüzünüze bakmayacaktı. Para ödemeyen, tek tip geceliğe bürünmüş bir hasta olarak her şeyden önce bir örneksinizdir. Bu, kızmasam da bir türlü alışamadığım bir şeydi. Birkaç gün sonra doğrulup oturacak ve çevremdeki hastaları inceleyecek kadar iyileşmiştim. Yandaki hastanın eline dokunabileceğiniz kadar birbirine yakın yataklarıyla bu boğucu ve dar odada çok bulaşıcı vakalar hariç her tür hastalık mevcuttu sanırım. Bir bacağı diğerinden daha kısa olan sağ komşum bana ıslık çalıp "kırk üç numara" diye bağıran ve kollarını kafasının üstüne savurarak tüm diğer hastaların ölümünü duyuran kişiydi. Bu adamın fazla bir şeyi yoktu. Ancak görüş açıma giren diğer yatakların çoğuna sefil bir trajedi ya da su katılmamış bir dehşet hükmediyordu. Ayak ucumdaki yatakta bilmem ne hastalığından ölene dek ama tüm vücudunu yatakta dönerken, hatta kimi zaman nevresimlerin ağırlığından bile acı çığlıkları atacak derecede hassas hale getiren bir şeyden mustarip, pörsümüş bir adam yatıyordu. En büyük acıyı büyük zorluklarla idrar çıkarırken çekiyordu. Adam en sonunda acılı bir "fepis" yani işiyorum çığlığıyla işemeye başlayana dek ördeği getirdikten sonra yatağının yanında uzun süre bekleyen hemşire, seyislerin atlara yaptığı gibi ıslık çalardı. Onun yanındaki yatakta bardak çekilişini izlediğim, saat başı kanlı balgam çıkaran, saman sarısı saçlı bir adam vardı.
Sol taraftaki komşum uzun boylu, yumuşak görünüşlü, düzenli aralıklarla sırtına bir tüp sokulup vücudunun bir yerlerinden inanılmaz miktarlarda bir sıvı çekilen genç bir adamdı. Onun arkasındaki yatakta beyaz keçi sakallı yaşlı bir adam olan bir bin sekiz yüz yetmiş savaşı gazisi ölüyordu. Ziyaret saatinde her zaman yatağının çevresinde siyahlar kuşanmış dört yaşlı kadın akrabası kargalar gibi oturur, belli ki üç kuruşluk mirası için entrikalar çevirirdi. Uzak sırada benimkinin karşısında olan yatakta sarkık bıyıklı, kel kafalı bir ihtiyar yatıyordu. Kafası ve vücudu kütük gibi şişmişti. Neredeyse aralıksız işemesine neden olan bir hastalıktan mustaripti. Camdan dev bir kap sürekli yatağının yanında duruyordu. Bir gün karısı ile kızı ziyaretine geldiler. Onları görünce yaşlı adamın davul gibi şişmiş yüzü şaşırtıcı derecede tatlı bir gülümsemeyle aydınlandı. Ve yirmi yaşlarındaki güzel kızı yatağa yaklaştığında elinin yavaşça yorganının altından çıktığını gördüm. Ardından gelecek hareketi ise önceden görür gibi oldum. Kız diz çökecek, yaşlı adamın eli ölüm öncesi hakkını helal etme duygusuyla kızın başını okşayacaktı. Ancak öyle olmadı. Adam kıza sadece ördeğini uzattı. Kızsa şişeyi elinden alıp kaba boşalttı. Benden aşağı yukarı bir düzine yatak ötede bir karaciğer sirozu vakası olan elli yedi numara vardı. Zaman zaman derslere konu olduğundan koğuştaki herkes onu simaen tanıyordu. Uzun boylu vakur doktor haftada iki akşam koğuşta bir grup öğrenciye ders verir ve yaşlı elli yedi numara çoğu sefer bir tür sedyeyle koğuşun ortasına getirilirdi. Ardından doktor geceliğini kaldırıp adamın belindeki kocaman gevşek yumruyu, sanırım hastalıklı karaciğeri parmaklarıyla şişirir ve yüzünde ciddi bir ifadeyle bunun alkolden kaynaklanan bir hastalık olduğunu ve şarap içilen ülkelerde daha sık görüldüğünü açıklardı. Her zamanki gibi ne hastasıyla konuşur, ne ona gülümser, ne başını eğerek selam verir, ne de başka herhangi bir şekilde tanıdığını belli ederdi. Konuşurken son derece vakur ve dimdik durur, adamın tükenmiş vücudunu ellerinin altında tutar, kadınların merdaneyle yaptığı gibi bir o tarafa bir bu tarafa çevirirdi. elli yedi numara bu tür şeylere aldırış etmezdi. Belli ki hastanenin eski sakinlerinden biri, derslerde düzenli olarak teşhir nesnesiydi ve karaciğeri epeydir bir patoloji müzesinde sergilenmek üzere kaydedilmişti. Doktor onu antik Çin'den bir parça gibi sunarken, renksiz gözleri kendisi hakkında ne söylendiğiyle hiç ilgilenmeksizin boşluğa baka kalırdı. altmış yaşlarında inanılmaz derecede küçülmüş bir adamdı. Kireç gibi soluk yüzü kaşık kadar kalmıştı. Bir sabah ayakkabıcı komşum yastığımı çekiştirerek beni hemşireler gelmeden uyandırdı.
elli yedi numara. Kollarını başının üstünde savuruyordu. Koğuşta görmeye yetecek kadar ışık vardı. Yaşlı elli yedi numaranın başı, yatağın yanından dışarı bana doğru uzanacak şekilde devrilmiş halde yattığını görebiliyordum. Gece bir ara ölmüştü. Kimse ne zaman öldüğünü bilmiyordu. Gelen hemşireler ölüm haberini kayıtsızca karşılayıp işe koyuldular. Uzun zaman, belki bir saat, belki de daha uzun süre geçtikten sonra asker gibi yan yana yürüyen iki hemşire terliklerinin sesi yankılanarak gelip cesedi çarşafa doladılar. Ancak ceset götürülene kadar bir süre daha geçti. Bu arada benim de elli yedi numaraya aydınlıkta iyice bakacak zamanım olmuştu. Hatta ona bakmak için yan döndüm. İlginçtir ki gördüğüm ilk ölü Avrupalıydı. Daha önce de ölü adamlar görmüştüm ama gördüklerimin hepsi Asyalıydı ve şiddet sonucu ölmüşlerdi. elli yedi numaranın hem gözleri hem de ağzı hala açıktı. Yüzü ise can çekiştiğini gösterir biçimde büzüşmüştü. Ancak beni en çok etkileyen yüzünün beyazlığı oldu. Daha önce de soluk olan yüzü şimdi çarşaflardan sadece biraz daha koyu renkteydi. Gözlerimi ufacık harap haldeki yüzüne diktiğimde götürülüp teşrih odasındaki bir tabloya atılmayı bekleyen bu tiksinç atık parçasının ayinlerde uğruna dua ettiğimiz doğal ölümün bir örneği olması beni derinden etkiledi. Al işte dedim. yirmi, otuz, kırk yıl sonra senin de sonun böyle olacak. Şanslı diye nitelendirdiğimiz, yani yaşlanacak kadar uzun yaşayanlar böyle ölüyor. İnsan tabii ki yaşamak istiyor. Gerçekten de ölüm korkusundan ötürü hayatta kalıyor. Ama tıpkı o zamanda olduğu gibi şimdi de şiddet sonucunda ve fazla yaşlanmadan ölmenin daha iyi olduğunu düşünüyorum. İnsanlar savaşın dehşetinden bahsediyor. Fakat hangi insan icadı silah, gaddarlıkta sıradan hastalıklara yaklaşabilir ki? Doğal dediğimiz ölüm adeta tanımı gereği yavaş yavaş kokuşmuş ve ıstıraplı bir şey anlamına geliyor. Böyleyken dahi bir devlet hastanesinde mi yoksa evinizde mi öldüğünüz fark ediyor. Bitmek üzere olan bir mum gibi titreyip sönen bu zavallı gariban, ölüm döşeğinde başında bekleyecek birisine sahip olacak kadar bile önemli değildi. O yalnızca bir numara ve öğrencilerin neşterleri için bir dersti. Ve böyle bir yerde ölmek iğrenç ve umuma açıktı. Hastanede yataklar birbirine çok yakındı ve aralarında paravan yoktu. Örneğin bir süre yatağı benimkinin ayak ucunda olan ufak tefek adam gibi nevresimler vücudunuza değdikçe çığlıklar atarak öldüğünüzü hayal edin.
Duyulan son sözleri işiyorumdu herhalde. Belki ölenler böyle şeylere aldırmıyordur. En azından hep böyle olduğu söylenir. Bununla birlikte yaklaşık son günlerine kadar ölmekte olan insanların aklı iyi kötü yerindedir. Sanki belirli hastalıklar sadece düşük gelirli insanlara musallat olurmuş gibi bir hastanenin halk koğuşunda kendi evlerinde ölmeyi başaran insanlar arasında rastlayamayacağımız dehşet verici şeyler görürsünüz. Ancak bu hastanede gördüğüm kimi şeyleri hiçbir İngiliz hastanesinde göremeyeceğimiz de bir gerçek. Örneğin insanların hayvanlar gibi yanlarında hiç kimse olmadan, kimsenin ruhu duymadan ölmesi, ölümlerin sabahtan önce farkına bile varılmaması vakası çok kez gerçekleşti. İngiltere'de bunu kesinlikle görmezsiniz. Hatta bir cesedin diğer hastalarının gözünün önünde bırakıldığını görmeniz iyice ihtimal dışıdır. Hatırlıyorum da İngiltere'deki bir taşra hastanesinde adamın biri biz çay içerken ölmüş ve koğuşta yalnızca altı kişi olmamıza rağmen hemşireler çayımız bitene dek adamın öldüğünü ve naaşının götürüldüğünü duyamayacağımız kadar hünerli bir şekilde işin üstesinden gelmişti. Belki de İngiltere'de değerini yeterince bilmediğimiz şeylerden biri, çok sayıda iyi eğitimli ve son derece disiplinli hemşireye sahip olma şansına nail olmamızdır. Şüphesiz İngiliz hemşireler de ziyadesiyle aptal. Çay yapraklarıyla fal bakıyor, Union Jack rozetleri takıyor ve şöminelerin üstüne kraliçenin fotoğraflarını koyuyor olabilirler. Ama en azından sırf tembellikten sizi yıkanmamış ve kabız halde yapılmamış bir yatakta bırakmıyorlar. Aynı şekilde İngiltere'de bu hastanedeki gibi bir pislik de göremezsiniz. Kendimi yıkayabilecek kadar iyileştikten sonra banyoda koğuşun yemek artıklarının ve kirli kıyafetlerin atıldığı kocaman bir sandık olduğunu ve banyonun cırcır böceklerinin istilası altında olduğunu keşfettim. Giysilerimi geri alıp ayağa kalkacak kadar güç topladığımda, vaktim dolup da taburcu olmayı beklemeden hastaneden kaçtım. Kaçtığım yalnızca hastane değil, aynı zamanda kasveti ve çıplaklığı, hastalık kokusu ve hepsinden çok da hafızamda olağanüstü bir şey olarak yer eden katastrofik bir manzaraydı. Bulunduğum bölgenin hastanesi olduğu için oraya götürülmüştüm ve orada bulunmadan önce de kötü bir ünü olduğunu bilmiyordum. Bir ya da iki yıl sonra tutukluluğu sırasında hastalanan ünlü dolandırıcı Madame Hano bu hastaneye götürülmüş ve birkaç gün sonra gardiyanlarını atlatmayı başararak bir taksiye binmiş ve hapishaneye dönerek orada daha rahat ettiğini açıklamıştı.
O hastanenin o tarihte bile Fransız hastaneleri için oldukça alışılmışın dışında olduğundan şüphem yok. Fakat neredeyse hepsi işçilerden oluşan hastalar şaşırtıcı derecede kaderlerini kabullenmişlerdi. Bazıları koşulları neredeyse konforlu buluyor gibiydi. Zira içlerinden en az ikisi bunu kışı geçirmenin iyi bir yolu olarak gören ve hasta numarası yapan muhtaç insanlardı. Hemşireler bu duruma göz yumuyordu. Çünkü hasta numarası yapanlar arada sırada çeşitli görevler üstlenip bir işe yarıyorlardı. Ama çoğunluğun yaklaşımı, e, tabii ki burası berbat bir yer ama başka ne bekliyorsunuz ki şeklindeydi. Beşte uyandırılıp güne su kıvamında bir çorbayla başlayana dek üç saat beklemek zorunda olmak ya da insanların yanlarında kimse olmaksızın ölmesi, hatta tıbbi yardım görme şansınızın geçerken doktorun gözüne takılmanıza bağlı olması onlara garip gelmiyordu. Onların geleneklerine göre hastane zaten böyle bir yerdi. Ciddi bir hastalığınız varsa ve kendi evinizde tedavi edilmek için paranız yoksa hastaneye gitmek zorundaydınız. Ve bir kez orada olduktan sonra da aynı orduda olduğu gibi rahatsız koşullarda ve sertçe ağırlanırdınız. Ancak bunun yanı sıra İngiltere'nin hafızasından artık neredeyse silinmiş eski hikayelere, örneğin sadece meraktan içinizi açıp bakan ya da siz yeterince dalmadan ameliyata başlamanın eğlenceli olacağını düşünen doktorlar hakkındaki hikayelere ben de inanıyordum. Banyonun tam arkasında olduğu rivayet olunan küçük bir ameliyathane hakkında karanlık hikayeler vardı. Bu odadan tüyler ürpertici çığlıklar geldiği söylenirdi. Bu hikayelerin gerçekliğini kanıtlayacak hiçbir şey görmedim ve hepsi saçmalıktan ibaretti elbette. Ancak yine de iki öğrencinin para ödeyen bir hasta üstünde büyük ihtimalle yapamayacakları muzip bir deney sonucunda on altı yaşında bir oğlanı öldürdüğüne ya da öldürmek üzere olduğuna şahit oldum. Ben hastaneden ayrıldığımda ölecek gibi görünüyordu. Sonradan iyileşmiş de olabilir. Londra'da bazı büyük hastanelerin hastaların inceleme nesnesi ihtiyacını karşılamak için öldürüldüğü hala ortalarda dolaşan bir rivayetti. Bu hastanede bu efsanenin anlatıldığını hiç duymadım. Ama adamların bazılarının bu hikayeyi inandırıcı bulacağını düşünüyorum. Çünkü on dokuzuncu yüzyılın belki yöntemlerinin olmasa da atmosferinden bir şeylerin hala yaşamayı sürdürdüğü bir hastaneydi. Ve kendisine has ilginçliği tam da bundan kaynaklanıyordu. Son elli yılda doktor-hasta ilişkisinde büyük bir değişim oldu. on dokuzuncu yüzyılın son dönemlerinden önce yazılmış neredeyse her metinde halk arasında hastanenin hapishaneyle hem de zindanımsı bir hapishaneyle hemen hemen aynı görüldüğünü fark edersiniz.
Hastane bir pislik, işkence ve ölüm mekanı, bir çeşit mezar öncesi bekleme salonudur. Çok yoksul olmayan hiç kimse tedavi için böylesi bir yere gitmeyi düşünmezdi. Özellikle de geçtiğimiz yüzyılın başlarında bilim daha başarısını arttırmadan önce doktorluk mesleğine tamamıyla dehşet ve korkuyla bakılırdı. Bilhassa cerrahlık, sadizmin özellikle dehşet verici bir biçiminden başka bir şey olarak görülmez ve ancak mezar soyguncularının yardımıyla mümkün olduğu düşünülen teşrih, ölü seviciliğinden ayırt edilemezdi. on dokuzuncu yüzyıla ait doktorlar ve hastanelerle ilgili büyük bir korku edebiyatı seçkisi oluşturabilirsiniz. Bunaklığında cerrahların kendisine bilincini kaybedene dek kanatmak üzere yaklaştığını gördüğünde merhamet çığlıkları atan zavallı üçüncü George'u düşünün. Bob Sawyer'la Benjamin Allen arasındaki parodi olma ihtimali neredeyse hiç olmayan muhabbetleri ya da La Debacle'la Savaş ve Barış'taki sahra hastanelerini ya da Melville'in White Jacket adlı romanında bir amputasyonun şok edici betimlemesini düşünün hele bir. Eğer anestezisiz bir ameliyatın nasıl bir şey olmuş olabileceğini, halkın diline düşmüş halinin nasıl olduğunu gözünüzün önüne getirecek olursanız, bu türden bir şeyi yapacak insanları şüpheli bulmamanın zor olduğunu fark edersiniz. Zira öğrencilerin heves ve sabırsızlıkla beklediği bu kanlı ve dehşet verici şey, itiraf etmek gerekiyor ki neredeyse tamamen boşunaydı. Şoktan ölmeyen hastalar genelde olacağına kesin gözüyle bakılan kangrenden ölürdü. Şimdi bile şüpheli saiklere sahip doktorlar bulunabilir. Hastaların ya da tıp öğrencilerinin konuşmalarını dinlemiş olan herkes ne demek istediğimi anlayacaktır. Axel Munthe'ün San Michel'in Hikayesi adlı eserinde tasvir ettiği, kolalı gömleğinin önüne kan ve irin sıçramış, silindir şapkalı ve fraklı kötücül cerrahın hastaları birbiri ardına aynı bıçakla kestiği ve kopardığı uzuvları masanın yanında üst üste yığdığı sahneye muhtemelen bugün dünyanın hiçbir yerinde rastlayamazsınız. Dahası şimdiki sağlık sistemi, işçi sınıfına mensup hastaların pek de üstünde durulmaya layık olmayan yoksullar olduğu fikrini kısmen ortadan kaldırmış durumda. Bedava hastaların anestezi kullanılmaksızın dişlerinin çekilmesi bu yüzyıla kadar olağandı. Para ödemiyorlarsa neden anestezi verilsin ki? Tutum buydu. Bu da değişti. Ve yine de her kurum daima geçmişinden kalma anılarla ilişkilendirilecektir. Barakalarda hala Kipling'in hayaleti dolaşır ve bir düşkünler yurduna giren Oliver Twist'i hatırlamamak güçtür. Başlangıçta hastaneler, cüzzamlılar ve benzerlerinin ölmesi için sıradan koğuşlardı. Tıp öğrencilerinin yoksulların vücutları üstünde mesleklerini öğrendikleri mekanlar olarak var olmaya devam ettiler. Karakteristik olan kasvetli mimarilerinde hala tarihleri hakkında belli belirsiz fikir veren bir şeyler yakalayabilirsiniz.
Hiçbir İngiliz hastanesinde gördüğüm tedaviden şikayetçi değilim. Ama insanların mümkün olduğu sürece hastanelerden, özellikle de halk koğuşlarından uzak durmaları konusunda uyaran güçlü bir his olduğunu biliyorum. Hukuki durum ne olursa olsun, ya disiplini kabul et ya da defol durumlarında tedaviniz üzerinde çok daha az etkiniz olduğu, üstünüzde anlamsız deneyler yapılmayacağından çok daha az emin olabileceğiniz şüphe götürmez. Ve her ne kadar hala ayaktayken ölmek daha iyi olsa da, kendi yatağında ölmek muazzam bir şeydir. Hastaneler ne kadar şefkatli ve verimli olursa olsun, her hastane ölümünde, her gün insanların yabancılar arasında öldüğü bir mekanın gayri şahsiliğinden, acelesinden ve yoğunluğundan söz etmek mümkündür. Hastane korkusu en yoksullar arasında muhtemelen hala varlığını sürdürüyor ve çoğumuzda kısa bir süre önce yok oldu. Zihnimizin yüzeyinin çok da altında olmayan karanlık bir alan bu. Daha önce bu Fransız hastanesindeki koğuşa girdiğimde garip bir tanıdıklık hissinin bilincine vardığımı söylemiştim. Manzaranın bana anımsattığı, tabii ki hiç görmemiş olsam da hakkında geleneksel bilgiye sahip olduğum on dokuzuncu yüzyılın pis kokan, acı dolu hastaneleriydi. Ve bir şey, belki küf kokulu siyah çantasıyla siyahlara bürünmüş doktor, belki de hastalık kokusu bana tuhaf bir oyun oynayarak Tennyson'ın yirmi yıldır aklımdan geçirmediğim Çocuk Hastanesi adlı şiirini hafızamın derinliklerinden gün ışığına çıkardı. O şiiri bana çalışma hayatı Tennyson'ın yazdığı günlere kadar uzanıyor olabilecek hasta ruhlu bir hemşire çocukluğumda okumuştu. Eski tarz hastanelerin dehşet vericiliği ve oralarda çekilen acılar o hemşire için canlı birer anıydı. Şiir ikimizin de tüylerini ürpertmişti. Ancak sonrasında unutmuştum. Muhtemelen adı bile bana hiçbir şey çağrıştırmayacaktı. Ancak iç içe geçmiş yataklarıyla kötü aydınlatılmış, kasvet ve mırıltılarla dolu oda ilk bakışta şiirin ait olduğu düşünce silsilesini canlandırdı. Ve bir sonraki gece kendimi şiirin tüm hikayesini ve ortamını çoğu dizelerinin tamamıyla birlikte hatırlar halde buldum.